Ya Duman ne kadar güzel değil mi? İnsanın bir yandan gazete okurken aynı anda da kahvaltı hazırlayabilmesi.
Bırak gevezeliği de mama koy bana biraz.
Tamam.
Ah merhaba canım.
Merhaba.
Ne haber?
İyi. Neredeydiniz?
Benim Ferit diğer tarafta Ferit Hipermarketler zinciri açmış. Şu anda da yüzde doksan dokuz indirim vardı. Biz de ne kaptıysak bulduk getirdik.
Yüzde doksan dokuz indirim mi? Yok artık.
Ah sana da şunu aldık.
Aa, bu ne?
Bu Ferit'in kendi imalatı balonlu ciklet.
Nasıl, güzel mi bari?
Yani sana şu kadarını söyleyeyim. Ferit Hipermarketler zincirinin en ses getiren ürünü bu.
E o zaman çiğneyim.
Ama dur yapma.
Yalnız dikkat et. Ay ay saklan Selda.
Ayşegül'cüğüm sana dedik değil mi? Bu sakızlar en ses getiren ürün diye.
Ne?
Bu sakızlar en ses getiren ürün dedik ya.
Ne?
Ay yok. Bu zamane gençliği büyüklerinin sözünü hiç dinlemiyor.
Ya.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.